Pendik Belediyesi çocukları sporla buluşturmaya devam ediyor. Şimdi sıra okçulukta. Başvurusunu tamamlayan sekiz on üç yaş arasındaki çocuklar Mete Gazoz Spor Kompleksi'nde okçuluğun temellerini öğrenmeye başladı. Çocuklar okçuluk sporunu profesyonel eğitmenlerden öğreniyor.
Okçuluğa daha önceden gençlik kampında e, atış yapmıştım. Okçuluk zaten benim ilgi alanım. Bence gayet güzel bir spor. E, okçuluk eğitimi herkese tavsiye ederim.